Evet, bugün Xiaomi kullanıcılara müjde vereceğim. Artık cep telefonları yavaşlamayacak. Hemen geçelim haberimizin detayına. Evet, sizler için hazırlamış olduğum aydınlatıcı metnini okuyacağım. Bak, bu videoyu hızlandırarak izleyebilirsin. Atlayarak izleme ama hız, yani iki x hızlı al, tamam mı? Ona göre konuşmamı yapacağım. Evet, ekranda da şu dursun, şu görsel bir dursun. Ee, yazılar Çince. Bak, dünyanın en büyük teknoloji şirketlerinden biri olan Xiaomi tarafından geliştirilen F B O, File Based Optimization, yani dosya tabanlı optimizasyon depolama teknolojisi akıllı telefonların yavaşlamasını kesin bir şekilde engelliyor. Android işletim sistemine sahip akıllı telefonlara yönelik getirilen en önemli eleştiri bu telefonların zaman içerisinde yavaşlamasıdır. Ancak aslında burada suçlu tek başına Android işletim sistemi değil. Aynı zamanda yeterli stabilizasyonu sağlayamayan akıllı telefon üreticileridir. Bakın arkadaşlar, bu sistem aynı şöyle. Biz şimdi bilgisayarda böyle dağınık dosyaları e, birleştir tarzı gibi şeyler yapıyoruz ya. Bu aslında bir nevi onu yapıyor gibi. Bak, File Based Optimization F B O teknolojisi dünyanın en büyük flash bellek markaları tarafından da destekleniyor. Ayrıca uluslararası alanda kabul gören hemen tüm sertifikasyon kurumlarının onayını da alan bu teknoloji sayesinde artık bu özelliğe sahip Xiaomi akıllı telefonlar yüzde bir oranında bile yavaşlamayacak. Bu duyuruyu epeyce çılgın, bak, bu duyuru epeyce çılgınca geliyor değil mi? Evet. Ancak araştırmalar da Xiaomi'nin sözlerini destekliyor. Bunu Buna göre yoğun testlere tabi tutulan F B O destekli telefonların beş yıla yakın kullanım süreleri sonunda bile okuma yazma hızlarında hiçbir gerileme olmadı. Bak, ekranda da zaten görüyorsunuz. Bunun Türkçeleştirilmiş haliyle size aktarmış olacağım. Şu bir metin bitsin, çok kısa bir yer kaldı. Bir diğer ifade ile beş yılın sonunda bile bu telefonlar daha kutudan çıkarıldıkları ilk günlerde sahip oldukları performansı gösteriyorlar. Teknoloji dünyasında bir dönüm noktası olan bu yeni özelliğin ilk olarak Xiaomi on iki S serisinde kullanıcılara duyurulurken ilerleyen süreçte yavaş yavaş orta ve alt segment akıllı telefonların da F B O teknolojisinden yararlanacağı düşünülüyor. Evet, F B O teknolojisi arkadaşlar büyük ihtimal bu bizim bilgisayarı hızlandırmak için bu hafız, e, hard disk veyahut da işte depolama alanları üzerinde yaptığımız birleştir tarzı e, olaylar gibi düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü Yani içeri gömülebilir bir sistem değil bu. Yazılım olduğu için güncelleme ile bizi de entegrasyon e, alt sürümlere de bu entegrasyonu yapacaklar arkadaşlar. İnşallah kısa sürer bu yapma olayı. İnşallah yaparlar yani. Çünkü gerçekten de Xiaomi'de bu güncelleştirerek yavaşlatıyorlar arkadaşlar. Yavaş oluyor yani. Yani kullanım ömründe bağlı olarak da zaten içerisinde e, S S D'ler olduğu için yani yazma ne kadar yaz... Şimdi şöyle bir kavram da var arkadaşlar. S S D'yi ne kadar kullanırsanız ömrü o, o kadar azalıyor aslında. Okuma yazma hız şeyiyle alakalı. Yani siz sürekli böyle okun bir şeyler yazdırıp silerseniz, e, içerisine bir şeyler kaydederseniz sürekli sürekli böyle böyle ne olur, oku yaz sil, oku yaz sil, oku yaz sil, o, o, o. Bunun da önüne geçmişler. <laughs> Çok garip. beş yıl. Ya beş yıl epey bir yüksek bir zaman yani. Şimdi gelelim bu Çince yazılara. Bu Çince yazılar neyi ifade ediyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bak bu solda görmüş olduğunuz sıfır, elli, yüz, yüz elli, iki yüz bu okuma yazma hızları arkadaşlar. bir gigabaytta okuma işte standart sıralı yazma hızları saniyede megabayt. Bakın saniyede bin dokuz yüz yirmi dört ilk, ilk kullanım F B O teknolojisi olmadan kullanımda bak dört yılın sonunda dört yüz on altı megabayta düşüyor. Eğer F B O artı F B O teknolojisi de eklenirse bin dokuz yüz yirmi dört, bak fark yok ki bak sıfır altı sıfır üç sıfır nokta üçlük bir düşüş oluyor. O da yani olur olsun yani dört yıllık kullanımda yani. Bu arkadaşlar simülasyon, yani simülasyonda yapılmış, e, testler, testleri. Ya fizik olarak da yani yapıl, ya yapılır büyük ihtimalle. Yani simülasyonda bu sonuçları elde etmişler arkadaşlar. Evet, bir videonun sona geldik. Videoyu beğendiyseniz veyahut da düşüncelerinizi ilk önce bir video beğenin arkadaşlar. Sonra kanalıma hala abone değilsen, e yani bir kardeşim bir abone olsan ne kaybedeceksin? Ama çok şey kazanacaksın. Mesela yeni videolarımdan erken haberdar olacaksın. Yani yeni videolarımı göreceksin. Senin önüne çıkacak. Okey, tamam. Hadi bakalım. Ee, bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Onu da yorumlar kısmına yazarsınız. Ben de okurum. Bakalım siz neler düşünüyorsunuz? Merak ediyorum. Evet. Ayrılık vakti geldi. Konu bitti. Aydınlatma metnim de bitti. Evet, herkes kendine baksın. Görüşmek üzere. Bye. He, bu arada şimdiden bayramınız kutlu olsun. Yarın Kurban Bayramı. Görüşürüz.